Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte futbolcu kartları açıyoruz. Bugün 17 tane aldım. Eğer bu serinin devamını istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. İlk kartımızdan, eğer böyle videolar istiyorsanız yorumlara 2 yazın arkadaşlar. Bakalım, önce siz görün. Kimler çıktı? Şimdi ben bakayım. Fabinho, Kamara, N'Golo Kante, Kylian Mbappe tekte çıktı. Arkadaşlar, ben size yeniden göstereyim. Şöyle 2 liraya aldım bunları. Ucuz ucuz da olsa iyi iyi para. Arkadaşlar, siz görmüşsünüzdür zaten. Şimdi Gabriel Batista, William Saliba, Romelu Lukaku. Şimdi üçüncü paketimizdeyiz. Çok heyecanlıyım arkadaşlar. Uzun süreden sonra ilk defa kart açılımı yapıyorum. Yani tek başıma açmıştım bunları daha önce ama sonrasında açtım. Ve yine aynıları çıkmış arkadaşlar. Bugünkü hedefimiz Abubakar'ı çıkartmak. Eğer Abubakar çıkarsa sevinçten patlarım ben. Bu arada dördüncü paketteyiz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi ben de bakıyorum. Yine aynıları gelmiş. Birazcık sıkıntılı çıkarttım. Ama olsun. Kante ile Mbappe ile şuraya koyayım. Oy. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi bunları da açtım. Bakalım neler çıkacak. Yine Batista. Yine William. Yine Romelu Lukaku.
Çıkmazsa da canımız sağ olsuna bakar arkadaşlar. Yani sonraki videoyu eğer 14 falan like gelirse ikincisini çekeceğim arkadaşlar. Yine de yine. Arkadaşlar videomuzun yavaş yavaş sonuna gelmek üzereyiz diyeceğim ama daha çok varmış. Kartlara bakmadan söyledim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Eğer bu videoda 13.000 abone olursak bir dünya rekoru kırmış oluruz arkadaşlar. Lütfen 13.000 uğraşalım arkadaşlar. Lütfen rica ediyorum sizden. O sırada ben de size göstereyim kartları. Yine aynıları çıktı. Ay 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 arkadaşlar, vallahi şansımız mı yok acaba? Şimdi Maradona, Diego Armando Maradona, Pellegrin, Italiano de Pellegrin, Lionel Messi. Arkadaşlar bu formatı gördüm, yalan söyleyeyim şimdi Ümit abiden gördüm. Ben de ilk defa yapıyorum. O yüzden bunun birazcık değişini yapıyorum ben size. Önce siz görüyorsunuz, sonra ben bakıyorum. Arkadaşlar aynı kart geldi ama sonuçta koleksiyon için harika bir biriktirme olacak bu. Dediğim gibi arkadaşlar, eğer like atarsanız oyun videoları devamı gelecek epeyle. Çok güzel sürprizlerim var size arkadaşlar. Eğer oyun oynarsak anlarsınız sürprizimizi. Fazla konuşmadan devam edeyim ben şu kart açılımına. Ay.
Artık çıksın. Yine aynı, yine aynı. Ama arkadaşlar iyi. Aynı şeylerin çıkması beni biraz sinirlendirse de biraz sakin olacağım artık. Arkadaşlar bu arada istediğiniz sorularınızı sorun. Ben bir videomda cevaplayacağım hepsini. Hatta yanımızda Efe de olacak arkadaşlar. Yine aynı işler çıktı. Arkadaşlar biraz beceriksiz olabilirim ama kusuruma bakmayın. Artık alışmam lazım bu video çekmelere. Şöyle bir şey yapalım. Video çekiyorum hacım. Yine gördüğünüz gibi Messi, Pellegrini ve Diego Armando Maradona. Bunların gelmesi iyi oldu. Eğer bir dahaki hedefimiz çıkmazsa da, bir dahaki aldığımızda da çıkmazsa işte bu burada. Nasıl psikolojinin takımına Diego Armando Maradona. Slav Kraliçenin takımına Diego Armando Maradona. Arkadaşlar son 3. Bu sefer ben bakıyorum, size sonradan göstereyim arkadaşlar çıkarttıktan sonra. Bakayım ben şimdi arkadaşlar, size de göstereceğim. Eder Militao ilk defa çıktı. Devan Kois ve Metsitel.
Geleceğim anne, bir dakika video çekiyorum. Arkadaşlar ben bitireyim videomuzu. Yemek yiyeceğim birazdan arkadaşlar. Aslında aklımda fikir geldi. Küçük orta büyük için bir 13 like lazım bize arkadaşlar. Birkaç kişi toplayacağım. Küçük orta büyük videosu çekeceğiz arkadaşlar. Messi yine aynılar. Maradona'ya dikkat ediyoruz. Rahmetliyi de anıyoruz bu sırada. Bu arada arkadaşlar çok sürpriz oyunlar gelecek artık kanala. Ve sizin için harika olacak. Ve arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar. Hoşçakalın ve bay bay.